Eyvallah birader.
Sağ ol.
Berk.
Ne oldu abi?
Bizimkiler yok Kuruçeşme'ye.
Orada ne var?
Adamların iş yeri varmış.
Ha.
Of. Gidiyor muyuz?
Abi yürü buraya bakalım.
Burada yok. Kimse yok.
Ne oldu Mehmet?
Her yer bomboş ya. Kimse yok. Hah, bir dedem eksik. Efendim dede.
Mehmet derhal eve gelin.
Dur bir dakika dede, ne oldu?
Derhal Pınar'ı da al ve eve gel.
Bir şey olmuş, dedem köpürüyor yine.
Ne dedi Mehmet?
Derhal Pınar'ı da al eve gel dedi.
Abi fidye için onu aramış olmasınlar.
Bu sefer feci yandık ya.
Ne yapacağız peki?
Berk, sen hemen eve gidiyorsun. Git bak neler oluyor.
Abi ben gitmem, küsüm ya dedemle. Gümüş gitsin.
Ya bana ne, ben gitmem Mehmet. Ne olur söyle o gitsin.
Ya o eve ayak bile basmam.
Berk, hemen git.
Ya tamam abi, ne bağırıyorsun ya? Siz ne yapacaksınız?
Bekleyeceğiz. Dedemle konuşup durumu öğreniyorsun, hemen arıyorsun beni, tamam mı? Sonra da gelip alırsın bizi.
Tamam abi tamam.
Efendim Derin. Evet kötüyüm. Defne. Kayıp. Kayıp. Bir parktayız. Kuzguncuk Parkı. Tamam tamam buradayız. Hadi bay bay.
Böyle bir günde olanlara bak ya.
Defne bulunsun, başka hiçbir şey istemiyorum Mehmet.
Gümüş. Bugün Pınar'ın arkadaşı sana öyle seslenince alınmadın değil mi?
Yok alınmadım Mehmet. Beni böyle bir şey üzmez de. Senin hala ona bir şeyler hissediyor olman üzer. Hala bir şeyler hissediyor musun ona? Özlüyor musun onu Mehmet?
Hayır desem yalan olur ya.
Pınar. Bana öyle öldürecekmiş gibi bakma.
Sen ne biçim bir herifsin ya?
Ben ne yaptım ki ya? Ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Bir de ne yaptım ki diye soruyorsun. Kendi kızına bile sahip olamadın.
İyi korkuttuk değil mi abi herifleri?
Çok iyi oldu.
Tahsilat da bayağı yüksek oldu.
Aynen.
Değil mi abi?
Bir daha yanlış olmaz.
Bize sorun çıkartamazlar artık.
Sen şuraya geç. Ben işaret verince çıkarsın dışarı. Ben de misafirlerimize bir hoş geldin diyeyim bakalım.
Tamam.
Mehmet baksana.
Sen dışarıya çıkma tamam mı? Ben inince de kapıları kilitle.
Tamam Mehmet, dikkat et tamam mı?
Vay yakışıklı. Gökte ararken yerde bulduk.
Lan beni uğraştırma.
Hiç yorar mıyım ben seni?
Ya Mehmet ya. <laughs> Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Bırak lan! Bırak! Bırak ulan! Yoksa kızı vururum.